Have no need to fight tonight, tonight.
Le ciel, le jour, la nuit, je danse avec le vent, la pluie, un peu d'amour, un brin de miel, et je danse, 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 danse.
Poçinki Genelkurmay Cumhurbaşkanı başkanınız geldi. Ha? Tanrım karıştırdım sanırım. Ya ha bu halılar kaç zamandır ha burada guru dile alın onları da artık ya. Neredesiniz Arabik ve selamlar. Ulan ver elime benzin, Roma'yı yakar avradını mumyalarımı. Hadi o minik fingerlarından cama çık ve bana minik kafanı göster. İşte böyle, işte böyle. İşimi yarım bırakmayı sevmem, şimdi onu öldüreceğim.
Turu'ya turu, ben de işimi yarım bırakmayı sevmem.
O Amerika'daki özgürlük heykelinin tuttuğu meşale var ya.
Sonunu çok merak ediyorum.
Alayınızın karanlık gecesini aydınlatsın ha, bunu diyecektim. Şunlara bir bak, şunlara bir bak. Nasıl da kızgın boğa gibi birbirine sıkıyorlar ha. Gel buraya, nereye kaçıyorsun? Nereyesunuz?
Ha buradayım, ne oldu?
Ne yaylana yaylana konuşuyorsun? Avradının tükenmez kalemindeki yayı çıkarttım. Tükenmez dedikleri kalem bile bir gün tükeniyor. Ben nasıl tükenmeyeyim be brother? Ah ah, şu 3 günlük work'te bir mutlu olamadık be. Beğenip takip edip yorum yapmayı unutma bro.
Şeyden görüyor camdan. Aa. Şey eve girdi o. Bir tanesi eve girdi.
Yağmur, yağmur, boran.